Merhabalar sevgili sosyal depomcular. Sizlerle Antalya ilimizin göreceli konumunu göreceğiz. Antalya ilimizin göreceli konumu içinde neler varmış bakalım. Antalya Akdeniz bölgesinde bulunmaktadır. Güneyinde Akdeniz bulunurken batısında Muğla, kuzeyinde Burdur ve Isparta, kuzeydoğusunda Konya, doğusunda ise Karaman ve Mersin illeri bulunmaktadır. Antalya ilinin toplamda on dokuz ilçesi bulunmaktadır. Bunlar Akseki, Aksu, Alanya, Demre, Döşemealtı, Elmalı, Finike, Gazipaşa, Gündoğmuş, İbradı, Kaş, Kemer, Kepez, Konyaaltı, Korkuteli, Kumluca, Manavgat, Muratpaşa ve Serik'tir. Antalya'nın önemli yeryüzü şekillerine baktığımız zaman Toros Dağları'nın uzantılarından Bey Dağları Antalya il sınırları içindedir. Teke Doğru, Bakırlı Dağı, Tahtalı Dağ ve Kızlar Sivrisi önemli doruklarıdır. Diğer başlıca dağları ise Akdağı, Şeytan Dağı, Geyik Dağı, Kızılca Dağı, Alaca Dağı, Kuhu Dağı, Bey Dağı ve Yıldız Dağı'dır. Antalya topraklarının yüzde on ikisini ovalar kaplamaktadır. Bunların içinden en önemli olanları ise Antalya Ovası, Finike Ovası, Alanya Ovası, Kasaba Ovası, Demre Ovası ve Tekirova'dır. Bunlar başlıca ovalardır. Akdeniz'in kıyısına yer alan Antalya'nın önemli akarsularına baktığımız zaman ise Manavgat Nehri, Köprüçay, Aksu Nehri başta olmak üzere Köprü Suyu, Karpuz Çayı, Manavgat Irmağı, Düden Çayı'nı da sayabiliriz. Önemli göllerine baktığımız zaman ise Beyşehir Gölü başta olmak üzere Acıgöl, Kovada Gölü, Karacaören Gölü, Kırkgöz Gölü, Avlan Gölü'nü sayabiliriz. Böylece Antalya ilimizin göreceli konumunu kısaca görmüş olduk. Şimdi de Antalya'da yer alan önemli birkaç yere bakalım. Bunların başına Düden Şelalesi geliyor. Aşağı Düden Şelalesi ve yukarı Düden Şelalesi olmak üzere ikiye ayrılır. Düden akarsuyu üzerinde bulunur bu iki şelalede. Aşağı Düden Şelalesi Lara yakınlarında şehir merkezine sekiz kilometre uzaklıktadır. Yukarı Düden Şelalesi'ne aynı zamanda İskender Şelalesi de denir. Bunun nedeni de milattan önce üç yüz otuz dört üç yüz otuz üç yıllarında Pamfilya'yı fetheden Büyük İskender'in bu bölgeden geçerken atlarını burada sulattığı söylenmektedir. Bu yüzden de İskender Şelalesi denmektedir. Düden Şelalesi görünüm itibariyle de harika bir görüntüsü vardır. Herkesin mutlaka gidip görmesi gereken noktalardan birisidir. Karain Mağarası derslerde çokça duymuşuzdur. Antalya'nın otuz kilometre kuzeybatısında eski Antalya Burdur Karayolu'na beş altı kilometre uzaklıkta bulunan Yağca Mahallesi sınırları içinde bulunur.
Karain Mağarası doğal karstik oluşumlar sonucu meydana gelmiştir. bin dokuz yüz kırk altı yılından beri burada kazılar yapılmaktadır. Yapılan kazılardan bölgenin günümüzden beş yüz bin yıl öncesine kadar, yani avcı toplayıcı insanların yerleşim merkezi olarak kullandığı sonucuna varılmıştır. Bakın günümüzden beş yüz bin yıl öncesinden bahsediyoruz. O yüzden bu çok değerli bir şeydir. Ve Türkiye'nin içinde insan yaşamış en büyük doğal mağarasıdır. Bu da ayrı bir önem katmaktadır. O yüzden de Karain Mağarası herkesin görmesi gereken noktalardan birisidir. Antalya demişken sahillerini görmeden geçmek olmazdı. Konyaaltı sahili de bunlardan birisidir. Lara plajı ile birlikte Antalya'nın iki önemli sahillerinden birisidir. Şehir merkezinin batısında Konyaaltı ilçesinin Akdeniz sahilindedir. Dünyanın en büyük tatlı su traverteni olan Antalya Traverten Platosu'nun güneybatısında falezlerin geriye çekildiği Konyaaltı varyantından Antalya Limanı'na kadar uzanan yedi kilometre uzunluğundaki bir sahildir. Ve sadece Antalya için değil, ülkemiz için de önemli yerlerden birisidir. Ve özellikle yaz aylarında dünyanın her tarafından turistleri ağırlamaktadır. Kurşunlu Şelalesi. Antalya Isparta Karayolu'nun yirmi dördüncü kilometresinden sola dönülerek yedi kilometre devam edildiğinde ulaşılan bir şelaledir. Kurşunlu Şelalesi'ne su on sekiz metre yükseklikten düşmekte ve bu durumda küçük şelalecikler aracılığıyla yedi adet küçük göleti birbirine bağlamaktadır. Burada bizim için önemli olan nokta on sekiz metre yükseklikten düşmüş olması. Yani oldukça yüksek bir yerden su düşmektedir. Kurşunlu Şelalesi yaklaşık iki kilometrelik bir kanyonun içinde yer almaktadır. Yine bu da ayrıca önemlidir. Yine bu şelalenin olduğu alan bin dokuz yüz seksen altı yılında park haline getirilmiş ve ziyarete açılmıştır. Yani günümüzde de buraya gidip ziyaret etme şansımız bulunmaktadır. Aspendos Antik Tiyatrosu. Aspentos, Antalya ili Serik ilçesinde bulunan Belkıs köyünde yer alan antik tiyatrosuyla meşhurdur. Bazı kişiler Belkıs Tiyatrosu da demektedir. Milattan önce onuncu yüzyılda Akalar tarafından kurulmuş ve antik devrin mamur zengin kentlerinden birisidir. Buradaki tiyatro milattan sonra ikinci yüzyılda Romalılar tarafından inşa ettirilmiştir. Açık tiyatrolar arasında en iyi şekilde korunarak gelmiş bir açık hava tiyatrosudur. Günümüzde de kullanılmaktadır. Bu yüzden de bizim için ayrıca değerlidir. Bir diğer antik yer ise Perge'dir. Antalya'nın on sekiz kilometre doğusunda Aksu ilçesi sınırları içinde bulunan bir zamanlar Pamfilya bölgesine başkentlik yapmış antik bir kenttir. Yunan matematikçi Pergeli Apollonius'un memleketidir. Perge Hititler döneminde Parha olarak da bilinmektedir. Günümüzde de kalıntıları mevcut. Bizim gidip buraları gezme şansımız bulunmaktadır. Şimdi siz değerli çocukların dikkatini özellikle çekecek bir yere bakalım. Antalya Oyuncak Müzesi.
yirmi üç Nisan iki bin on birde açılan Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir oyuncak müzesidir. Tarihi kale içi yat limanında tarihi bir alanda bulunmaktadır. Koleksiyonunda bin sekiz yüz altmışlı yıllardan bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar uzanan döneme ait yaklaşık üç bin oyuncak bulunmaktadır. Çocuklar bireysel olarak veya aileleri ile birlikte burada yer alan bazı atölye çalışmalarına da katılabilmektedir. Büyükler için de değerli bir şeydir çünkü geçmiş oyuncaklar da burada mevcut. Yani biz büyükler de geçmişimize, yani çocukluğumuza gitme şansımız var. O yüzden herkesin gidip gezmesi gereken, görmesi gereken noktalardan birisidir. Geldik meşhur Alanya Kalesi'ne. Alanya Kalesi Antalya'nın ilçesi Alanya'nın simgelerinden birisidir. Denizden yaklaşık olarak iki yüz elli metre kadar yükselen bir yarımada üzerinde bulunmaktadır. Surlarının uzunluğu toplam altı buçuk kilometredir. Günümüzdeki dokusu Selçuklular zamanında oluşturulmuş. Yani on üçüncü yüzyıl Selçuklu eseri diyebiliriz. Fakat kalenin yapılışı daha eskilere dayanmaktadır. Yani Helenistik döneme kadar gitmektedir. İlk defa Romalı korsan Tyros'un savaşçıları tarafından milattan önce ikinci yüzyılda Karakosyon adıyla kurulmuştur. Kalede toplam seksen üç kule ve yüz kırk burç bulunmaktadır. Tekrarlayacak olursak Romalılar döneminde yapılmış fakat Selçuklular zamanında günümüzdeki dokusu oluşturulmuştur ve Alanya'nın simgelerinden birisidir. Kısaca Antalya ilimizde yer alan bazı önemli yerleri gördük. Başlıca geleneksel yemeklerine de bakacak olursak Antalya piyazı, Antalya usulü kabak tatlısı, Arap kadayıfı, balık ekşilemesi, cevizli baklava, domates civesi, tarhana yapımı ve çorbası, filizli lapa, güveçte oğlak tandır, holuşka ve kömbeyi sayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki şehrimizin tanıtımında görüşünceye dek hoşça kalın.